Şimdi arkadaşlar, yani bu yapılanmayı kimse kabul etmiyor. Bunu değiştirecekler. Bunu değiştirmek isteyenleri de şahsen ben kabul etmiyorum ve sizler de kabul etmiyorsunuz. Bu sistem, üniter yapı bizim akaid kurallarımıza, fıkıh kurallarımıza, her şeyimize uygun bir sistemdir. Bir tanesi, bir hoca, alim bir şahıs çıksın desin ki “Hayır şurası bizim şu görüşümüze, İslami görüşümüze aykırıdır”. Ben onun elini öpeceğim, ayaklarının suyunu içeceğim, ona talebe olacağım. Ama böyle bir hoca bugüne kadar gelmedi. Yani böyle bir ilim yok. O ilim bende Allah'ın izniyle. Biz bu toplumda istediğimiz gibi dört dörtlük dinimizi yaşarız. Bir hatıramı nakledeceğim size. Şeriat gelecek, vahşet bitecek dedikleri dönemde ben çıkardım bunu diyenlere, “La oğlum, şeriat gelmez, şeriat yaşanır”. Şeriat gelecek diyen adam namaz kılmıyor. Vallahi bak yeminle konuşuyorum. Ben gidiyorum zikre, zikre gel. <laughs> Lan sen kimin şeriatından bahsediyorsun? Allah'ın şeriatı ise namaz kılmaktır, oruç tutmaktır, zekat vermektir, hacca gitmektir ve Allah'ı zikretmektir. Kul olmaktır. Sende bunların hiçbiri yok. Ve şimdi onlar diledikleri şeriatı getirdiler. Burada bir İslam var mı? Yok. İnsan hakları var mı? Yok. Demokrasi var mı? Yok. Şimdi bütün görev demek bize düştü. İstesek de istemesek de biz bu harekatın öncüleriyiz.